Tamam
Departman en en büyük anası kahpe, kahpe demedim mi?
Sen Oğlum konuşmayı öğren lan önce.
Konuşamıyor, konuşamıyor. Sakin ol.
Abi lütfen benzinliğe girmeyin ama.
Ne oldu abiciğim?
Uzaklaş uzaklaş.
Neredesin oğlum benim?
Oğlum benim falan sarı işaret amına kodum çocuğu. Keseceğim kafanı birazdan. Dur lan seste. Geliyorum ben hani sikeceğim lan.
Hadi, gel bekliyorum hadi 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 hadi.
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş. Biliyorum kardeş. Biliyorum.
Şimdi kimse karşında yok mu? Çık esisi ananı sikiyorum. Çık toplantıdan yürü git odun hadi. Hadi çık kesin.
Kanka siktirin gidin hadi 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 hadi.
Karını vurdum amına kodumun çocuğu.
Peşimdeler beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim yirmi üç yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan, kime iş koysaksız korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan, sizinle değil hayatla kavgam var. Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar.
Lan kapat da geleyim orospu çocuğu kapat.
Seni vuracağım, seni vuracağım, başkasına vurmaya geçeceğim.
Yavaş gidin de benim arabaya
Ate dursana Ate dursana be, herkes silahını.
Tamam hadi.
Ağların sevinmeyin, köşe başları sıkıntı mevzu derin, birazdan sesi gelir keleşlerin. Sonu gelmeyecek mi bu işlerin, her gece boş yere kasılıyor dişlerim. Bıktım usandım artık bil isterim, çeker silah kafama sıkar giderim. Hayatla kavgam var, var, karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Hayatla kavgam var, var, karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Kirletmişler sokakları, her tarafta ağlayan insanlar. Gözü kan dolmuş, kin tutmuş, artık yelken açan yok sevdaya. Bense yanılmışım, kim için savaştığımı unutmuşum, sana aldanmam. Burun burunayım ölümle bu aralar, korkum yok bana yaklaşma. Şehrime yağacak kurşun dursun, yüreği yeten varsa gelip vursun. Uğruna tetik düşüren olmayacak, yok satıyormuş dostluk. Cebimde beş kuruş kalmayana dek sustuk, boş yere kovaladı koştum durdum. Kafamda her şeyi kurdum vurdum, yürüdüğün yolun telafisi yoktu. Vazgeçmeye ramak kalmış, her gece üstüme oynanır oyunlar. Beni sevmeye cesaret etmiyor kimse, sırtımdan vurur alçaklar. Kimsenin olmadığı bir yerdeyim ana, tut ellerimden bırakma. Sen gibi sevmeyecek hiç kimseler, gelmesem de bana darılma. Yitirme umudunu kendine gel, bize bizden başkası misafir gibi. Sil gözlerini dik dur yıkılma, bundan sonrası bir yangın yeri. İçinde biriktirdiğin o nefret yaksın bizden başka herkesi. Merhameti noksan olan düşünsün, yansın dünya umurumda değil. Hayatla kavgam var, var, karanlık yarınlar. Hayatla kavgam.